Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyim canlarım. Evet, kolektif bir açılım yapmaya geldik. Her akşam yer verdiğimiz gibi bu gece de nasip oldu sizlerle tekrar buluşabilmek. Bu gece de sizlerle anlık nabız enerjilerimizi yoklayalım dedim. Aklımdaki kişi bu gece benimle ilgili neler düşünüyor ve neler hissediyor diyeceğiz. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenizi uyan alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle uyumlanabilmek için bunları tamamen ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğenen, abone olan, güzel yorumlar atan elleriniz dert görmesin. Yarın sabah nasip ise saat 11'de sizlerle tekrar olacağız ve aklınızdaki kişiden itiraflar diyeceğiz. Neler itiraf etmek istiyormuş, neler söyleyip de bir türlü söylemek isteyip de söyleyemiyormuş, içinde neler tutuyormuş, buna değineceğiz. Hepinizi sabah 11'de tekrar bekliyorum canlarım. Evet, herkes sen burada sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bu gecenin harfleri. İlk harfim Niğde'nin N'si. İkinci harfim Zonguldak'ın Z'si. Üçüncü harfim Trabzon'un T'si. Dördüncü harfim Edirne'nin N'si. Beşinci harfim Adana'nın A'sı. Altıncı harfim bir Edirne'nin E'si daha. Yedinci harfim Jale'nin J'si. Sekizinci harfim Kastamonu'nun K'si. Ve son harfim Manisa'nın M'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgili alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki, sizlerle bir bakalım.
Günün aşk mesajı neymiş? Evet, günün aşk mesajı der ki onunla romantik bir yolculuk ve şöyle diyor. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor dedi. Hadi inşallah şimdiden aldık kabul ettik diyelim o halde. Peki, kendinizde ve yapabileceklerinizde keşfetmeniz gereken bu geceki cümleniz neymiş? Evet, şöyle der. Hayat çantada keklik değil. Ne kolay, ne acısız, ne kayıpsız olmasını bekliyorum. Hayat sadece hayattır. Yaşanması gerekir. Tüm haklarınla, benliğinle ve coşkunla, üzüntünü bile coşkuyla yaşayacaksın dedi. Bir tane daha almak istedim. Evet. Ve şöyle der. Aslında yapmamız gereken tek şey yaşamak. Çoğu zaman detaylarda boğularak bütünü kaçırıyoruz. Sonra ne çabuk geçti hayat diyoruz. Çabuk geçmedi, yaşamadan geçti. Demek ki hayatı dolu dizgin yaşayalım. Biliyorsunuz ki yarın bugünün telafisi yok. Evet, o halde şuradan almak istedim. Aklınızdan bir de bu gece cümlelerimizi alalım değil mi? Şöyle 5 tane bir cümle seçmek istiyorum. Aklınızdaki kişi şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Evet, cümleler gelsin. İlk cümlem. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor. Ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki. Kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunu kendim çözmem gerekiyor. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Ve son olarak cümlemiz seni çok özlüyorum dedi. Evet. Yani aslında biliyorum bizden olmaz, en doğrusu senden uzak durmak derken kişi sizi çok kırdığını, affedilmeyecek hatalar yaptığını, bundan dolayı sizi çok kırıp çok üzdüğü için aslında bir noktada yüzünüze bakacak cesareti kendinde bulamadığını ben hissettim. En doğrusu senden uzak durmak, çünkü sana zarar veriyorum, seni yıpratıyorum, seni kırıyorum, seni çok üzdüm. Zaten kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenemiyorum veya böyle işte saman altından su arıyorum. Seni bu süreçte çok özlüyorum ama hani Bu ilişkiyi, bu birlikteliği elimi yüzüme bulaştırdım. Bundan kaynaklı gelemiyorum der gibi bir tutumu var. Tabi detaylarda öğreneceğiz. Peki, söylemek istediği cümlelerde aklınızdaki kişiden bunlar geldi. O zaman ilk önce ne diyoruz? Aklınızdaki kişi diyelim. Bakalım bu gece, daha doğrusu bugünü nasıl geçmiş? Bugün neler yapmış? Bugünü nasıl geçmiş? Gündemini ilk önce alalım. Daha sonra da size karşı duygu ve düşünceleri diyeceğiz. Bakalım bugünü nasıl geçmiş? Gün sonunda onda neler kalmış? Uyanış dedi. Denge, uyanış, İmparatoriçe, hava sekizlisi, toprak dörtlüsü, hava kralı, hava ası, hayalci, İmparator ve çok fazla zaten büyük arkana geldi. Su sekizlisi. Şimdi canlarım, hava burcu ağırlıklı olarak çıktı. Burada bilginiz olsun, burçlara değinecek olursak hava burcu çok ağır çıktı. Olmak zorunda mı değil. Gördüğüm zaman biliyorsunuz söylüyorum canlar. Şimdi kişinin gündeminde bir uyanışla açılış yaptık. Bugün bir şeylere uyanmış. Yani olay ve kişilere farklı bir açıdan bakmaya. Geçici bir duraklamadayım ama olayları ve süreci farklı bir açıdan artık değerlendiriyorum. Bu süreçte kendim olmam önemli ve bir uyanış içerisindeyim. Artık aklımdakileri güvenle ifade ediyor. Zihinsel ve duygusal düşüncelerimi hayatımda dengeliyorum. Şu aralar denge ve ılımlı olma zamanı. Bu süreçte işbirliği ve sadakat de önemli. Hayatımda artık mükemmel zamanlamayı bekliyorum. Her şeyi yoluna koyabilecek potansiyele sahibim. Parlak yeni fikir ve ilhamlarım var. Hayatımda keskin kararlar aldım ve zorlu da olsa yeni başlangıçlarıma hazırım dediği bir günden bugün geçmiş gibi gözüküyor. Birçok radikal kararlara, birçok keskin kararlara, hatta yapamaz dediğiniz, yok canım vazgeçmez dediğiniz, belki asla taviz veremeyeceğini düşündüğünüz bile bir takım kararlarla ilgili kişi netlik kazanmış olabilir canlarım. Çünkü burada zorlu da olsa kendiyle ilgili Geleceğiyle ve süreciyle ilgili keskin ve radikal kararlar alan bir kişiyi görmekteyim. Bununla beraber hayatını sınırsız bolluğu çektiği, hayallerini gerçekleştirmeye başladığı, kendini ve başkalarını da besleme ihtiyacı içerisine girdiği bir döngüye girmiş gibi gözüküyor aklınızdaki kişi. Kişinin bugün ciddi anlamda inançlı bir sıçraması, hayallerini takip etmesi ve beklenmedik fırsatlar çıkması. Bu beklenmedik fırsatlar da kişinin hayatına sınırsız bolluk ve bereketi beraberinde getirdiğini söylüyor. İyi ki almışım keskin kararlar. İyi ki kaderimde ciddi bir sıçrama yaşamışım. Kendime iyi ki güvenmiş, iyi ki hayallerimin peşinden koşmuşum. Şu anda hayatımda bolluk ve bereketi çekiyorum. Şu an hayatıma huzuru ve saadeti çekiyorum dediği bir süreci söz konusu. Kişi artık kendi hayatının liderliğini ve kontrollüğünü eline almak, disiplin içerisinde olmak ve organizasyon ve mantık içerisinde ilerleyerek olaylara, süreçlere mantığıyla yaklaşıp mantıksal çözümler bulmaya çalıştığını söylüyor. Bu zamana kadar özgüven eksikliğim vardı. Harekete geçmekten korkuyordum. Kendimi böyle kapanı kısılmışlık yanılgısı içerisinde hissediyordum. Ama şimdi o liderlik rolünü üstüme alıyorum. Şimdi o üzerime düşen, kendi üzerime düşen vazifelerimi ve görevlerimi yerine getiriyorum. Şimdi devir, değişme devre, lider olmak, tuttuğunu koparabilmek, organizasyon ve mantık içerisinde ilerleyerek toparlayabilmek devri dediği bir süreci var. Kişi bu zamana kadar özellikle Nisan aylarından beri para konusunda ya çok sorumsuz ya da çok dikkatli. Ya har vurup parmağı savuruyor ya da çok fazla pinti davranıyor. Bu durum onu çok fazla sıkıntıya götürmüş. Her şeyin biliyorsunuz azı da fazlası da zarar. Artık bu konuda kendini bir değiştirme kararı almaya başlamış gibi gözüküyor. Kişi geleceğiyle ve süreciyle ilgili ilerleme arzusuna girmiş. Daha anlamlı bir şeyler arayış içerisine girmiş. Ve kişi kesinlikle bugün ruhsal ve duygusal büyümeyle dengelenme enerjileri içerisine girmiş gibi gözüküyor. Evet, aklınızdaki kişinin bugünkü gündemini sorduğumuzda da bize gününün böyle geçtiğini, böyle düşünceler, böyle enerjiler içerisinde olduğunu söyledi. Şuradan önce alayım. O halde ben bir bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişi bu gece başını yastığa koyduğunda, kendiyle baş başa kaldığında sizinle ilgili hangi duygu ve düşünceler içerisinden geçiyormuş, neler hissediyor, neler düşünüyor.
Bakalım ortaya neler çıkacak canlarım. Evet, haydi başlayalım bakalım. Bu gece aklınızdaki kişi size dair neler düşünüyor ve neler hissediyor. Ya zaten ne demiştik ilk cümlesinde? Ben hani kişinin suçluluk hissettiğini düşünüyorum. Bundan dolayı uzak durmak hani çözüm yolu gibi geliyor demiştik. Burada bakın bir suçluluk var ve burada bir bağışlanma kartı var. Şimdi söylediği cümlelerle aslında duygu ve düşünceler daha en başında bağdaşmaya başladı bile. Şimdi kişi gerçekten bir suçluluk duygusu içerisinde bu gece. Neden? Yaptığı yanlışlar sonucu acı çekiyor. Affedilmeyi bekliyor. Bağışlanmayı bekliyor. Artık kendini bulduğunu söylüyor. Ve bundan dolayı bütün oklar beni gösteriyor. Bütün işaretler beni gösteriyor. Biliyorum ben suçluyum. Ben hatalıyım. Bunun bilincinde ve farkındayım. Bırak bunu ben toparlayabileyim. Bırak ben bu süreci kendim bozdum. Kendim inşa edebileyim. Kendimi bulabileyim dediği bir süreci söz konusu. Kişi bununla ilgili bir bağışlanmak istediği ve kendini bulmaya çalıştığı bir süreçte ilerlediğini bizlere söylüyor diyebilirim. Hayatında bu konuyla ilgili, bu süreciyle ilgili yeni başlangıçlar yaptığı, bu yeni başlangıçlarla birlikte her şeyi sıfırdan inşa etmeye çalıştığı ve sıfırdan başladığı bir süreçte ilerliyor diyebilirim. Beni bağışla, artık bu aramızdaki olumsuzluklara, acılara son verelim. Çünkü ben kendimi bulmaya başladım dediği bir düşüncede ilerliyor. Düşüncelerinin devamında kişi artık mücadele etmek istediğini, artık mücadele vermesi gerektiğini ve sizin de ondan bir takım beklentilerinizin olduğunu çok iyi bildiğini söylüyor. Evet, senin beklentilerin var ve ben bu beklentilerine karşılık artık mücadele etmem gerekiyor.
Bu yüzden ciddi bir politika yapıyorum. Yani olaylar ve mevzular üzerinde matematiksel hesaplamalar yapıyor, mantıklı hareketler etmeye çalışıyor. Stratejik bir yolla emin adımlar atmak istiyorum dediği bir süreci var. Artık kişi daha adil, daha hakkaniyetli, daha tutarlı ve daha net çözümler üretebilecek, mücadeleci yanını devreye koyabilecek ve sizin de ondan beklediğiniz ya da onda görmek istediğiniz bir kişi olabilmek için kendini bu süreçte geliştirmeye çalıştığını da savunuyor diyebilirim. Şimdi kişi tabii bu süreçte hem kendini şifalandırmak olsun, hem ilişkiyi şifalandırmak, süreci şifalandırmak olsun. Bununla uğraştığına bir noktada mecburi şekilde bittik. Bir noktada birbirimizden mecburi bir şekilde uzaklaştık. Süreç, konum, koşullar bizi istemeden bu noktaya, bu sürecin içerisine itti. Bunun farkındayım. Bunun hani bu konuyu artık evet idrak edebiliyorum. Ama seni çok merak ediyorum. Şimdi artık senden karşılık bulamayacağımı bilsem de ya da bazen bu düşünceler içerisine girsem de ben şifalanmak, bu ilişkiyi de şifalandırmak istiyorum ve seni merak ediyorum. Ve bu mevzuyu çözebilmek, bu durumu aydınlığa kavuşturabilmek için seni gizliden gizliye de takip ediyorum. Bilgi almaya çalışıyorum. Seni gizliden gizliye takip etmeye çalışıyorum veya açık bir şekilde de takip ediyorum. Ama şu anda gerçekten senden bilgi almaya ihtiyacım var. Seni merak ediyorum. Evet bir yanım karşılık bulamayacağımı düşünüyor ama bir yanımda acaba o nasıl? Acaba onda durumlar ne alemde? Acaba iyi mi? Acaba başkası var mı? Acaba beni unuttu mu? Gibi kafamda acabalarım da var ve ben bunların kendi dünyamda, kendi çapımda cevaplarını da bulmaya çalışıyorum dediği bir düşüncede. Ve ne olursa olsun kişi bu merakına yenik düşmeye de başlamış ve araştırma, stoklama, işte ortak arkadaşlar varsa bunlardan bilgi alma enerjileri içerisinde bu gece girmiş gibi gözüküyor. Şimdi kişi çünkü hem pişman olma hem iki kere pişmanlık kartı yan yana verdik. Bakın. Kişide gerçekten ciddi bir pişmanlık var bu gece. Neden pişmanlık? Geçmişteki bir davranış veya eylem. Pişmanlık, üzüntü, mahcubiyet karışımı bir süreç var ve geçmişiyle yüzleşiyor. Şimdi kişiyle mutlu giden bir evliliğiniz olabilir.
Bakın, mutlu giden bir evliliğiniz olabilir. Çoluk çocuklu bir evlilik hayatınız olabilir. Veya tam tersi, evlilik yolunda ilerlediğiniz bir ilişki, ilerlemek istediğiniz bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Yaşamış olabilirsiniz. Kişi bu her iki durumda da geçmişiyle yüzleşiyor ve geçmişte size karşı yaptığı davranışlardan, eylemlerden ya da bu konudaki sorumluluğunu üstlenememekten bir pişmanlık hissiyatı içerisinde. Kişide kesinlikle bir pişman olma var. Bu konularla ilgili bu gece bir pişmanlık yaşadı ve geçmişiyle detaylıca kendi dünyasında yüzleşmeye başladığını da savunuyor diyebilirim. Şimdi canlarım, düşüncelerinin son kısmına baktığımızda duygusallık ve düşüncede bu gece yaşadığınız ayrılık var. Bu ayrılığın yarattığı kalp kırıklıkları, kişide yarattığı bu durumların karamsarlıkları. Bunlarla ilgili çok fazla kişi çok sıkıntı çekmiş. Yani kişi yaşadığınız ayrılığı hala atlatamamış olabilir. Yaşattıklarını hala atlatamamış, yaşattıklarını hala kendi de atlatamamış olabilir. Buna dair kişide bir karamsarlık var ama kişi kesinlikle içsel yönden kendi meditasyon yollarıyla çözümler bularak bir noktada aranızda engel sıkıntı olarak bilip bilmediğiniz her şeyi ortadan kaldırarak bir netlik ve bir neticeyle bir şeyleri yoluna koymaya çalıştığını ya da çalışacağını bizlere söylüyor diyebilirim. Kişi artık netlik istiyor. Bakın, hayatında kişi netlik istiyor. Kendine de çok fazla öfkesi var. Sizi çok fazla incittiği için de öfkesi var. Aslında en başta cümlede söyledi. Uzak durmak daha kolay diye. Sonunda da bu var yine. Çok incinmişsiniz. Çok yıpranmışsınız. Birbirinizi çok kırmışsınız. Birbirinizi çok üzmüşsünüz. Taraflardan biri ya da tarafların her ikisi birbirini bu ilişkiyi çok yıpratmış ve çok zorlamış. Kişi bununla ilgili zaten kendine kızıyor. Kendine çalıştırdığı bir öfke var. Yaşadığı ilişkinin karamsarlığı var. Ama ne olursa olsun bunlarla ilgili de bir çözüm yolu aradığını da savunuyor diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin de bu geceki duygu ve düşünceleri size karşı bu yöndeydi.
Peki birden 3'e kadar bir sayı tutalım bakalım. Bir de sizlerle günün olumlama cümlelerini alalım. Bakalım bugünün olumlama cümleleri neymiş? 1 numaram, mutlu olmayı seçiyorum. 2 numaram, olasılıklarım sonsuz ve 3 numaram ben güzelim oldu. O halde canlarım, biz de bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de aynı şekilde sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye kadar dediğim gibi Allah nasip ederse yarın sabah 11 ve itiraflar ile sizlerle olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.